Evet, değerli izleyicilerimiz, katılımcılarımız, yine bir pazar akşamında Tecrübe Konuşuyor'un 7. programında sizinle birlikteyiz. Buradan Muhsin'e, Bilgehan'a, Cihan'a, Yasin'e selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkür ederiz katıldıkları için. Yine Mavi Kadife, Yalçın hocanıza da çok teşekkür ediyoruz. Tecrübe 7'de bu hafta Hacettepe Üniversitesi'nden <clears throat> Nükleer Enerji Mühendisliği şu an canlı yayına bağlanmaya çalışıyor. Evet, merhaba.
Merhaba hocam. <laughs> Nasılsınız?
Nasılsın Sevde Nur, görüşmeyeli?
Ay çok iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, bugün değişik bir konu. Yani herkesin hani böyle çok böyle ortalıkta bilinen fakat kimsenin cesaret edemediği, kimsenin böyle çok fazla tercih etmediği ama çok önemli bir bölüm değil mi? Nükleer Enerji Mühendisliği. Sevde Nur tabii bu ilginç ve güzel, bence güzel bir bölüm.
Kesinlikle.
Bu bölümü bize tanıtacak. Öncelikle size şöyle bir tanıtayım. Öğrencimiz Hacettepe Üniversitesi'nde okuyor. Nükleer Enerji Mühendisliği.
Evet,
Tabii Göl Anadolu Lisesi mezunu öğrencimiz aynı zamanda. Buradan onu da belirtelim.
2017.
2000 kaç yılında mezundu?
17 yılın.
2017.
Evet,
Evet, 2017. Sevde Nur, bize şöyle kısaca bir kendini tanıtır mısın? Biraz kendinden bahseder misin?
tabii ki. Tabii ki. 2017 mezunuyum. Aynı sene Hacettepe Üniversitesi Nükleer Enerji Mühendisliğini kazandım. Dördüncü senem, üçüncü sınıfım. Bir sene hazırlık okudum. Bölümüm %100 İngilizce. Üniversiteye girdiğim ilk senede birçok topluluğa katıldım. Hacettepe çok imkanları bu açıdan iyiydi. Ben de değerlendirmek istedim açıkçası.
Güzel.
Çok aktif olamadığım topluluklar vardı ama aktif olduğum bir topluluk vardı ki onda çok mutluydum. Sualtı hokeyi. O da evet, o da okul takımındaydım.
Oo,
Bir sene orada çok güzel takım arkadaşlıkları edindim. Takım ruhunu orada bir kere daha öğrendim. Lisede ve ortaokulda da biliyordum zaten masa tenisinden. Takım ruhunun önemiyle <laughs> tekrar üniversite hayatıma devam ettim.
ilginç. Sualtı okey nasıl bir oyun?
Evet.
Yani gerçekten suyun altında mı yoksa <laughs> adı mı öyle?
Gerçekten suyun altındaydık hocam. <laughs> Ve çok ilginç.
Peki dalgıç Dalgıçlık eğitimi aldınız mı?
Evet, yok almadık hocam. Şnorkelimiz, paletimiz ve maskemiz var. Okulda olimpik havuz vardı. Onunla suyun altına girip hokey oynuyorduk. Yani şnorkelin çok bir faydası olmuyor tabii ki de ama çok eğlenceli bir spor. Türkiye'de çok bilinmiyor. Su topu gibi bilmediğimiz birçok su sporları varmış oysa ki. Ben de üniversiteye gidince biraz bunları keşfettim. Güzel bir deneyim oldu benim için de. Takım ruhu açısından, sosyalleşmek açısından üniversiteye ilk gittiğim zaman bunlara denk gelebilmek çok büyük bir şanstı benim için.
Güzel. Ben de şu an ilk defa senden duydum. Çok da hayal etmeye,
Evet, bir bakın hocam, çok güzel turnuva, eğlenceli.
evet, hayal etmeye çalıştım şöyle zihnimden. Gayet güzel olacağını tahmin ediyorum.
Evet,
O zaman Hacettepe Üniversitesi'nin sosyal imkanları çok böyle bu konuda iyi diye görüyoruz.
evet.
Başka ne tür böyle etkinlikleri var senin bildiğin ya da arkadaşlarından duyduğun ilginç böyle kulüpler, oyunlar var mı da?
Hocam çok fazla topluluk var. Yani siz hangi alanda daha bilmediği astroloji alanında ya da ne bileyim bir kitap severler var. Siz bilirsiniz Harry Potter hayranları. Onların oynadığı Quidditch diye bir oyun var. Onu bile takım yapmışlar ve bizim okulumuzda oynuyorlar. Bunun turnuvalarını düzenliyorlar. Gerçekten çok güzel yani.
Evet.
O açıdan Hacettepe eğlenceli. Herkes kendin ne istiyorsan onunla ilgili bir şeyi buluyorsun illaki. Bir arkadaş ediniyorsun. Kendine bir yandaş bulabiliyorsun. Güzel gerçekten. O yönden ben de çok mutluyum. Okulun böyle bir imkanlarından faydalanabildiğim için. Kampüste yaşamanın da bir faydası vardı. Her şeyin içindeyim. Böyle spor faaliyetlerini görebiliyorum. Yarışmaları oluyor. Onu izleyebiliyorum yakından kampüsün içinde olunca. Eğlenceli gerçekten.
Evet, şimdi senin bir tarafta senin bölümünü düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Bir tarafta bu sosyal etkinlikleri düşünüyorum. Biraz ikisi çok farklı yönlerde, değil mi?
Evet hocam. İlk senede ben bunları bir halletmeye başladım yani. Dedim ki bir hepsine bir bakayım da bir hevesim geçsin. <laughs> Bölüme geçince de uzaktan bakarım diye <laughs> bir baktım yani.
Evet, güzel olmuş. Peki, sen de yani bu şimdi nükleer enerji hep televizyonda sağda solda duyuyoruz.
Evet.
Bu bölümü nereden etkilenerek seçtin?
Evet.
Yani nereden aklına geldi?
Hocam şöyle söyleyeyim. Lise hayatım boyunca fizik ve matematiği gerçekten çok seviyordum. Öncelikle fizik gerçekten İbrahim hocama da buradan çok teşekkür ediyorum. Çok aşıladı yani. Fizikle bütünleşmiş gibi bir şeydim yani lise hayatım boyunca. Tabii dönem dönem çok değişik meslekleri de düşündüğüm oldu mühendislik dışında. Hepimizin bildiği dört büyük mühendislik var. Bilgisayar mühendisliği, işte Makine mühendisliği, elektrik, elektronik. Onları tabii ki de çok istedim. Hani en başında keşke onlar olsaydı ama puanım iyi bir üniversitede onu okumak için çok yeterli değildi açıkçası. Sonra baktım başka mühendislik, bu fiziği, matematiği kullanabileceğim nasıl alanlar var Türkiye'de, kendimi nasıl adapte edebilirim bir bölüme diye nükleer enerji mühendisliği karşıma çıktı. Hem ilginç olması açısından hem de bir memleket meselesi haline gelmiş bir konu aslında nükleer enerji.
Evet.
O yüzden sürekli gündeme geliyor. Bu alanda da iyi bir mühendis olarak çıkarsam alnımın akıyla çok iyi ülkemi temsil edebileceğimi düşündüm. Bölümün sitesine girip baktığımda Hacettepe Üniversitesi Nükleer Enerji Mühendisliği araştırdığım zaman da çok iyi bir fizik bilgisine sahip olmamız gerektiği, iyi bir mühendis adayı olarak ülkemizi temsil edebileceğimiz, araştırma görevlisi olarak görevler yapabileceğimiz, ODTÜ'de olsun, diğer İTÜ, Bilkent çok iyi üniversitelerde araştırma görevlisi olarak çalışabileceğimiz, yurt dışı imkanlarının çok iyi olduğu bir bölüm olması açısından çok göze çarptı ve ilk tercihime bunu yazdım ilginç bir şekilde. Başka hiçbir şey düşünmedim.
Evet, bu haftaki katılımcılarımızı tebrik ediyorum bu arada.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz onlara. Peki iş imkanları nasıl?
Evet.
Yani şimdi bizim bildiğimiz işte bir Akkuyu var şu an yapılan, Sinop'ta yapılacak olan var.
Evet.
Yurt dışı, yurt içi nasıl iş imkanları, ne alemde?
Bina da var. Hocam şöyle ki ülkemizde iş imkanı çok yok gibi görülüyor ama biz genel olarak enerji sektöründe çalışıyoruz. Yani böyle iş imkanı bakınca tercih yapacağımız zaman genelde ben de hep onu yaşadım. Hani atıyorum bir bölüm söyleniyor, onda iş imkanı yok ya diye hemen geçiliyor ama kişi kendini geliştirdiği sürece, hani bir şeye çabaladığımız sürece her türlü yerde çok iyi işlerde çalışabileceğimize inanıyorum öncelikle. Nükleer enerji konusunda da birçok kamu kuruluşlarında çalışma imkanımız var. Öğretim üyesi olarak, nükleer mühendis olarak yurt dışında özellikle Amerika'ya çok öğrenci gidiyor yüksek lisans ve doktora yapmak üzere. Nükleer mühendis olarak kalıyorlar. Daha sonra başka enerji sektöründe TAİ, Aselsan, işte oralara da girebiliyoruz biz. TAEK var zaten, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. Şu an Akkuyu Nükleer'de de öğrenciler Türkiye'den Rusya'ya öğrenci gönderdik.
Evet. Evet.
Hatta bir kısmı geri geldi Akkuyu'da çalışmak üzere. Orada eğitimlerini aldılar, tamamladılar. Böyle çok güzel iş imkanlarımız da gayet sınırlı değil yani. Herkesin düşündüğünün aksine ben çok fazla iş imkanı olduğunu düşünüyorum. Zaten bölümümüz programlama dilini bize çok iyi öğretiyor. Programlama ve algoritma biliyorsak çok iyi bir mühendisiz demektir bu diye düşünüyorum. Mühendis adayıyız demektir.
Güzel. Güzel.
Bunun için kendim de çabalamak üzere. Zaten %100 İngilizce hocam bölümümüz. İngilizcemiz
Sana bir soru geldi.
Sana bir soru gelmiş bu arada. Nasıl bir eğitim görüyorsunuz? Bahseder misin diyorlar. İlk defa soru soran bir arkadaşımız çıktı.
Evet, tabii.
Onu tebrik ediyorum.
Evet. <laughs> Hocam, evet.
<laughs> Alkışlıyoruz.
Bölümümü o kadar seviyorum ki şöyle çok zorlayıcı eğitim görüyoruz gerçekten. Çok geniş çaplı görüyoruz. Yani mühendislik eğitiminin dışında biz malzemede görüyoruz. Bütün mühendislik biliminin içindeyiz genel olarak. Ama bölüm küçük bir bölüm yani. Fakülte olarak da küçük bir yerdeyiz yani. Nükleer Enerji Mühendisliği binamız küçük. Mezun olan öğrenci sayısı az sayıda olduğu için hocalara ulaşmamız ya da kendi içimizde de paslaşmamız, bazı konuları tartışmamız açısından çok yararlı oluyor. Hemen hocalarımıza ulaşabiliyoruz. Onlar da arkamızdalar sürekli. Dersliklerde eğitim görüyoruz. Bir soru soracağımız zaman direkt bölümde hocanın yanına gidip soru sorabiliyoruz, tartışabiliyoruz. Bölümde çalışacak yerlerimiz var. Ders çalışırken hatta hocalarımızla araştırma görevlisi olarak okulda kalan hocalarımız var. Onlara da gidip hemen sorumuzu sorabiliyoruz. Yani onlar da seve seve yardımcı oluyorlar. Biliyorlar bizim zorlandığımızı, bazı şeyleri algılamakta zorlanacağımızın da bilincindeler. Sürekli yanımızdalar yani. Onların desteğini hissediyoruz. Aynı şey gibi oluyor. Hani üniversitede acaba hocalar çok mu soğuk, donuk olacak? Onu bizim bölümde hiç hissetmiyorsunuz. Yani hepsi çok sıcak. Aynı lisede sizin verdiğiniz eğitim gibi hepsine aynı sıcaklıkla devam ediyoruz. Bu çok güzel yani. Bizi çok iyi yönlendiriyorlar. Hacettepe'nin ders seçimi hakkında sıkıntıları olabiliyor yani bazen. Direkt danışanlarımız biz fark etmeden hata yapsak bile niye bunu böyle yaptın diye sürekli bizi uyarıyor. Sürekli yanımızdalar yani, o yüzden çok mutluyum. Eğitimlerimiz de zaten matematik fizik bilimini birinci, ikinci sınıfta görüyoruz. Daha sonra nükleer enerji mühendisliği ile ilgili dersler almaya başlıyoruz. Akışkan mekaniği gibi, malzeme bilimi gibi, daha termodinamik bilgisi. Bunları daha sonra program diline döküp oradaki soruları çözmeye çalışıyoruz. Bu da birazcık mühendislik problemlerine giriyor. Yavaş yavaş ben de bölümün içine girmeye başlıyorum. Birinci, ikinci sınıfta çok hissetmesem bile şimdiden daha çok hissetmeye başladım yani. Bölümüme olan ilgimi fark etmeye başladım. Kendimle daha çok bütünleştirmeye başladım. Hocalarla olan iletişimim daha da arttı. Çok memnunum yani. Bu sene de daha yeni başlayacağız. Eklesil bitti. Şimdi bile heyecanlıyım yani bölümüm için. Bölüm içi seçmeliler dışında bölüm dışı seçmeli ders de seçebiliyoruz. Mesela şu an bu sene ben uygarlık tarihi seçtim. Edebiyattan dersler seçiyoruz. Bunlar da aslında sosyalleşmek açısından güzel oluyor.
Güzel, güzel.
Evet. Yani o da bir dinlenme oluyor bizim için. Sürekli bir problem çözme değil de bir tarih de okuyoruz, edebiyat da görüyoruz, Türkçe de görüyoruz. <laughs> Güzel oluyor yani.
Güzel. Beni en çok memnun eden şu oldu.
Neden şu oldu.
Yani şu kadarki konuşmacılarımızda bunu pek duymamıştık ama okuldaki hocalarla böyle ilişkilerinizin çok iyi olması çok memnun
Yani bunu
Kesinlikle.
edici bir durum açıkçası. Çünkü birçok üniversitede öğrencilerimizde işte hocalar arasında genel olarak bir tepeden bakma değil mi? Bir böyle hor görme durumu olabiliyor. Böyle şeyler arada duyuyoruz.
Evet,
Bunda üzülüyoruz. Bu açıdan sevindik. İkinci sevincimiz de tabii bir taraftan edebiyat dersleri, uygarlık tarihi vesairesi, Türkçeyi görmeniz.
evet,
Bu da hoş olmuş. Bizim mesleğimiz açısından da aslında güzel bir durum. Keşke bütün bölümler seçseler.
kesinlikle.
Yani edebiyatta bağları kopmasa. Bu da güzel olmuş.
Evet,
Üçüncüsü de şunu sormak istiyorum artık. Hani soru olarak gelsin bu da.
tabii,
Şimdi Ankara'da tabii bir öğrencinin yaşantısı nasıl? Uyum sağlayabildi mi? Nerede kaldın? Kalacak yer sorunu nasıl çözdün? Biraz da bunlardan bahsedersen öğrencilerimiz hani bu konuda da bilgi sahibi olabilirler.
tabii. Ankara'da ben Hacettepe'nin yurdunda kalıyorum, kampüsün içinde. Yani çok fazla ulaşım sıkıntısı çekmedim. Ama biraz bizim kampüse Hacettepe'de yaşamak açısından söylersem ulaşım açısından bir sıkıntı oluyor. Yani Hacettepe'ye geliyorsunuz, geldikten sonra 3-4 kilometre bir kampüsün içine giriş var. Orada da çok fazla sıra bekliyor öğrenciler. 9'daki derslerine geç kalabiliyorlar, 6'da 7'de uyansalar bile. Ama Ankara'da yaşamak gerçekten şimdi diğer İstanbul'dan arkadaşlarımdan da bildiğim kadarıyla gerçekten kolay. Yani Kızılay'ı bildiğimiz zaman Kızılay Meydan, ondan sonra her yere kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Yaşam olarak da çok sıkıntılı değil, çok öğrenci var. Bir sürü, bir sürü üniversite var. Buradan da hiç sıkıntı çekeceklerini zannetmiyorum. Ankara'yı ilk tercihlerini alabilirler.
Evet, biraz da sosyal, siyasal bir soru soralım istersen. Peki Türkiye nükleer enerjide ne durumda?
<laughs>
Yani dünyada yerine nerede?
Ya hocam dünyada yavaş yavaş biz de duyurmaya başlıyoruz kendimizi açıkçası. 56 senesinden beri biz bir nükleer çalışmalarına Atom Enerjisi Komisyonu kurarak başlamışız. Ama tabii ki dünya çok önceden buna başlamış. Biz yavaş yavaş giderken tabii o felaketler ortaya çıkınca üzücü olarak Çernobil gibi, Fukushima gibi. Bunlar tabii bizim yapacağımız faaliyetleri birazcık aksattı maalesef ki. Askıya almak durumunda kaldık ki Akkuyu da 76 senesinde yer ihalesini almış yani. Biz daha 2017-2018'de yeni yani Akkuyu çalışmalarına yeni başladık. Ülke olarak korkuyoruz açıkçası nükleer enerjiden. Çünkü bir radyasyon sıkıntısı çekeceğiz. İşte her yer çok kötü olacak düşüncesi hani o genel olarak var ya.
Bunu da yok edemiyoruz maalesef.
Evet.
Niyeyse aklımızdan birçok ülke yüzlerce reaktör kullanıyor ülkelerinde. Onlar da bizim yapmamızı istiyor. Memleket meselesi dediğimde durum gerçekten buydu. İktidarda kalma süresi 4 yıl ama <laughs> yetmiyor bizim nükleerle uğraşmaya maalesef. Ama tabii şu anda bu çalışmaların yapılması çok iyi oldu. Fark edemediğimiz şekilde kömürden, doğalgazdan, petrolden onların atıkları doğaya verildiği için çok fazla iş kazaları falan olduğu için onlarda ölüm riski daha fazla aslında. Biz eğer çok sızıntıdan korursak reaktörümüzü, korumalarını çok iyi yaparsak ülkemiz açısından en iyi, en temiz enerji kaynağı olarak nükleer enerjiyi ülkemize sunabiliriz ki bu da %12'si kadar bir elektrik enerjisi kullanmamız demek. Ülkenin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Güneş enerjisi çok güzel, yenilenebilir enerji ama onun panellerini kullanmak için de bir sürü ham madde kullanıyoruz. Nükleerde de bir uranyumun parçalanmasıyla reaksiyonlar ortaya çıkıyor. Bunu biz kontrollü parçalarsak zaten kontrolsüz olursa atom bombası oluyor. <laughs> Kontrollü bir şekilde reaktöre sokarak <laughs> ülkemize enerji elde etmeyi amaçlıyoruz. Yani bunun için de çok iyi mühendisler yetişiyor. Bizler de öyle çok iyi eğitim alıyoruz. Bizim hocalarımız MIT'den mezun olmuşlar, yüksek lisanslarını çok iyi düzeyde almışlar ve bize eğitim veriyorlar. Bu çok büyük bir şans. Onların verdiği bu eğitimle çok iyi mühendis adayı olarak çıkacağıma ben de eminim ki arkadaşlarım da öyle. Bu disiplinle yetişiyoruz biz de. En ufak bir hatada nelere yol açabileceğini bilincinde olarak yola çıkıyoruz. Nükleer reaktörde de korunması amacıyla çok iyi önlemlerin çevreye etki değerlendirmesi şu an Akkuyu o aşamada sanırım. Çevreye etkileri değerlendiriliyor. 4 tane reaktör kuruluyor 1200 megawattlık, toplam 4800 megawattlık bir elektrik enerjisi üretecek o da. Böyle yani ülkemiz açısından gerçekten şimdi o pankartla yola çıkanlar, Mersin'de istemeyenler tabii ki onlar da haklılar çünkü bilinçlendirilmesi gerekiyor. Akkuyu bir sürü stand kurmuş, tanıtım şeyleri. Herkese gerçekten oraya gidebilecek imkanı olan gidip oradan bilgi alabilir, internet sitelerinden bilgi alabilir. Nükleer enerjinin faydalarıyla ilgili biraz daha araştırma yaptıkça aslında bunun gerçekten bizim için en temiz enerji kaynağı olduğunu ülke olarak <laughs> inanacağız. Umarım.
Evet. Umarım. Şimdi bir de lisede okuyan öğrencilerimiz var.
Öğrencilerimiz var.
Evet.
Belki senin bölümünü düşünen öğrencilerimiz de olacak.
Öğrencilerimiz de olacak.
Belki etkileyeceksin.
Umarım.
Lise hayatında ya da 12.
12.
sınıftaki öğrencilerimiz Nasıl bir çalışma performansı içinde olurlarsa Hacettepe Nükleer Enerji Mühendisliğini kazanabilirler?
sınıf.
Ne önerirsin onlara? Nasıl çalışsınlar? Ne yapsınlar?
Evet. <laughs> Hocam ben lise hayatımda da gerçekten disiplini seven bir öğrenciydim. Yani çalışmayı gerçekten seviyordum. Yani arkadaşlara bir şey yaparken severek yapmalarını öneriyorum yani. Ders çalışmıyorum diye de kendilerini üzmesinler. Yani bu zamanla olacak bir şey. Kendine bir saat yeter. O bir saatinde kendine ayır. Biraz dinlen, ders çalış. Zaten konularımız belli. Lisedeki hocalarımız da çok yardımcı oluyorlardı hani o konuda. Yarın şunu işleyeceğiz, bugün bunu işledik. Sorularınız var mı? Yani ona bir göz gezdirip disiplinli, düzenli şekilde çalıştıkları müddetçe bizim bölümüme kolaylıkla gelebilirler yani bizim bölümümüze. Matematik ve fen, MF diye mi geçiyor hocam şu anda? Çok bir hakim değilim ama.
Evet, MF diye geçiyor.
Evet, MF bölümünü tercih ederlerse bizim bölümümüze de kolaylıkla gelebilirler. Tabii ki fiziği sevmeleri, matematiği sevmeleri, bazı problemlerle uğraşmayı sevebilmeleri gerekiyor. Çabaladıkları müddetçe bizim bölümümüze gerçekten <laughs> gelebilirler. Bekliyorum yani. Disiplini elden bırakmasınlar.
İnşallah.
İnşallah.
Peki sana Göl Anadolu Lisesi acaba ne kazandırdı?
Anadolu Lisesi acaba ne?
Hocam Göl Anadolu Lisesi benim ilk yurt deneyimimde. Öncelikle onu söyleyeyim. Yurt hayatından çok şey öğrendim diyebilirim. Yani burada bir ilçede kalıyorum, Bozkurt'ta. Kastamonu'ya 1,5 saat uzaklıkta. Oradan gidiyordum. 2 hafta aileni görmüyorsun. 4 kişi bir odayı paylaşmak zorundasın. Okuldan geliyorsun, 4.30'da yoklama var. Ona yetişmek zorundasın. Etütlere yetişeceksin. Bu da bize disiplini öğretti bence. Belki de orada öğrendim bunu. Gidince direkt adapte oldum.
Güzel.
En büyük katkısı bu yurt konusunda oldu. Yurtta bekleyen hocalarımız da okuldan hocalarımızdı. Yani bu da bizim için yanımızda sanki bizden biri varmış gibi. Kendimizi hiç yalnız hissetmedik o konuda da. <laughs> En büyük katkısı yurt olarak diyebilirim yani. <laughs> Yurtta kalma. Şu an üniversitede hiçbir zorluk çekmiyorum bu yüzden.
Güzel.
Öyle.
Güzel. Peki okumayla aran nasıl? Kitap okumayı sever misin?
<laughs> Hocam şöyle ki maalesef lisede çok kitap okumuyordum hani. Daha çok dergiler, işte Yalçın Hoca'nın da verdiği, sizin de verdiğiniz orada standta duran dergilerden incelemeyi seviyordum. Çok hakim değildim ama şu anda biraz da böyle kendimi bulma, kişisel gelişim gibi arkadaşlarımın da önerdiği kitaplar var. Onlardan yola çıkarak öyle kendim sevebileceğim düzeyde roman ya da en çok satan kitaplardan değil de biraz daha kendimi bulabileceğim kitaplar tercih etmeye başladım.
Boş vakitlerimde onları okumak hoşuma gidiyor şu anda. Ama tabii ki de arkadaşlara çok tavsiye ediyorum. Okusunlar. Şu anda mesela 4. sınıfta şu anda da gireceğim. ALES sınavına gireceğim. Çok uzun paragraflar var. Paragraflar hiçbir zaman bitmiyor. Lisede de <laughs> ben çok paragraf sorusu çözerdim ama her zaman kitap okuyan arkadaşlarım bir sıfır öndeydi.
Evet.
Bunun da bilincindeydim. Bile bile kendimi o kuyuya atmış gibi bir şey oldum aslında ama çok kitap okusunlar gerçekten. Çok faydası oluyor. Kendini güzel ifade edebilme açısından da sunum yapacağız ileride. Şu an hep kariyer düşündüğüm için ben sunumlarda kendini ifade edebilmen çok önemli. Karşı tarafı doğru anlayabilmen çok önemli. Bu açıdan da kitapların çok büyük faydasını göreceklerine inanıyorum. Kitabı hiç bırakmasınlar ellerinden.
Güzel. Güzel. Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim hocam.
Bize küçük bir kitap önerin olabilir mi?
Kitap önerim.
Evet.
<laughs> Ne? Hocam şimdi arkadaşlarımın da yorumlarıyla Zero Limit kitabını önereyim. Bu biraz da kendini bilinçlendirme, hayır diyebilme, işte kendini bulduğun zaman varlığını hissedebilmek, benliğinle. Hani ben buyum, bunu seviyorum, bundan hoşlanıyorum. Sen onu seviyorsun. Birbirine daha anlayışla yaklaşabilmeyi öneren bir kitap. Onu öneriyorum şu an <laughs> arkadaşlara. Ben de okuyacağım için.
Güzel. Güzel. Evet, bu hafta da programımızın sonuna doğru geldik. Ama bir hemen soru gelmiş.
Evet.
Güzel bir soru gelmiş. Buradan tebrik ediyorum. Soru soranları ayrıyeten tebrik ediyorum.
Hemen bakıyorum. Ne sormuş?
Hacettepe Üniversitesi'nin demiş, öğrencilerine burs veriyor mu diye sormuş.
Ay, Hacettepe Üniversitesi.
Buradan teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel bir soru. Bölümlerini çok iyi araştırsınlar. Bölümde ilk tercihine bir bölümü yazarsan, mesela nükleer enerji mühendisliği benim ilk tercihimdi. Ve bu bölüme ilk 10'da girersem bana bir yemek bursu verme imkanı var.
Evet. Evet.
Yemek bursu veriyor.
Güzel. Güzel.
Yemekhaneden ücretsiz alabiliyorsun. İlk üçe girersem de okuldaki hem kütüphaneden hem de yemek, bir de bir şey daha vardı hocam, unuttum ama <laughs> onlardan faydalanabiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Ama bölümden bölüme değişiyor hocam. Benim bölümüm de böyleydi.
Hı hı.
Bir şeye girecekleri zaman hangi bölüm olursa olsun onu sitesine bir girsinler. Ondan sonra imkanları tercih sırasında işte burs imkanlarına bassınlar. Burs olanaklarında onlar çıkıyor. Daha sonra kurumların verdiği burslar var. Vakıflara başvurduğunuz zaman onlar da size burs verebiliyor. Eğer onlara transkriptinizi verirseniz, derslerde başarılı olduğunuzu gösterirseniz, hiç bursu bırakmayanlar da var. Aylık size çok güzel miktarda para verenler var. O bursları da kovalayınca vakıfların onlardan çok iyi burs alabilirler.
Evet, buradan tabii arkadaşlarımıza aslında güzel bir öneri de gönderelim. Yani Hacettepe'yi ilk onun içerisinde yazsınlar. Hatta ilk sıralarda olmaları daha da avantaj sağlayabilir bazı bölümler için, değil mi?
Kesinlikle aslında. Kesinlikle öyle.
Belki doğrudan hani parasal yardım da olabilir. Bilemiyorum hangi alanlarda var.
Evet,
Sanki fizik, kimya, biyolojide var gibi öyle bir şey hatırlıyorum ben. Bölüm seçildiğinde doğrudan değil mi?
evet, evet. Var.
Bir maddi olarak bir şey var.
Tabii tabii maddi olarak da vardır. Onda sanırım ama ailenin maddi durumu falan devreye giriyor hocam. Hani bu yemek bursu dışında öyle şeyler devreye giriyor olabilir.
Hmm. Aile maddi duruma da bakabilirler.
Evet evet. Bazı olağan durumlarda.
Evet. Yine de ilk onun içinde yazsınlar yani.
Kütüphaneden faydalanabilirler.
Değil mi?
Kesinlikle yazsınlar hocam. Ya şöyle çalışma olanağı olarak da mesela kütüphanede çalışan arkadaşlarım vardı. Onlara da para veriyorlar ve kütüphanede çalışmak o kadar zevkli ki sizin ders programınıza göre ayarlanıyor her şey.
Oo, çok güzel.
Ya biri de öneride bulunmuş.
Ne demiş?
<laughs> Hacettepe SKSBD sayfasını inceleyebilirsiniz. Burs, konaklama imkanları vesaire için. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet, gerçekten orayı incelesinler.
Evet. Bilgiye teşekkür ettik.
<laughs> Evet.
Oradan tabii inceleyebiliriz. Evet, soru soran arkadaşlarımız varsa buradan tabii arkadaşımız cevaplandırabilir.
Bana özelden sorabilirler daha sonrasında yardımcı olabildiğim kadar olurum.
Güzel. Evet. Ne demiş? İnternetten arama yapıldığının detaylı listesi mevcuttur demiş. Örneğin X veya vakıf mühendisliği vesaire
Demiş. Örneğin X
Hı hı.
bulunabiliyor demiş. Yani araştırma yapabilirsin demiş. Tabii Sevde'den de aynı zamanda yardımcı olur.
Evet evet.
Sevde'den de hatta nükleer enerji mühendisliğini kazanırsanız 3.
Tabii ki çok yardımcı olurum. Ay,
sınıfta bakın sizin bir ablanız var.
kesinlikle
Hocalara karşı nasıl bir tavır alacaksınız? Nasıl sorular gelir? Bu açıdan çok büyük üstünlük de sağlarsınız.
aynen öyle.
Değil mi Sevde?
Kesinlikle öyle. Ben zaten hep bölümde olurum. <laughs> Bölümde ders çalışırım. Yerim bellidir. <laughs> Oraya gelip beni bulabilirler.
Tabii. Bir taraftan ALES'e falan da hazırlanıyorsun. Belki de bir akademisyen orada olur.
Evet.
Daha büyük bir kolumuz olur orada, değil mi?
Ay hocam
İnşallah öyle bir şey olur.
inşallah.
Yani sen de aslında iyi bir çalışma azmi, disiplin de var. Bence iyi bir akademisyen olur senden.
Evet,
Şu anki konuşmalarımızdan da öyle bir şey çıkardım.
İnşallah hocam. Diyorum.
Öyle bir şeyin gücün var gibi geldi bana. İnşallah bir gün Türkiye'nin böyle tanınmış nükleer enerji alanında önemli akademisyenlerinden birisi olursun ve seni yine aramızda bu şekilde öğrencilere bir sunum yapmak için vaktin olursa tabii inşallah bekleriz.
İnşallah hocam. Tabii ki. Tabii
Yüz yüze de bekleriz. Okulumuzda hem çay ikram ederiz hem hasret gideririz.
iyi olur hocam. Kesinlikle çok
Hacettepe'deki tabii başka öğrenci yok herhalde senden başka. Yani nükleer enerji de yok şu an mühendislikte, değil mi? Var mı?
yok. <laughs> Bizim bölümden şu an benim Göl'den gelen bir arkadaşım yok maalesef.
Evet. Tek akıncımız sensin o zaman orada.
Evet, bekliyorum.
Evet, arkadaşımız orada. İnşallah yeni gelen arkadaşlarımız orada bekleyecektir.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok güzel ve hoş bir sohbet oldu bizim için.
Gerçekten çok
Öğrencilerimize de güzel bilgiler verdin.
teşekkür ediyorum. Ben de sizin sayenizde hocam. Siz vesile oldunuz.
Estağfurullah. Tabii bu platformda Göl Anadolu Lisesi Mezunlar Platformu'nda çalışan, Ar-Ge'de çalışan arkadaşlarımızı bu arada tekrar onları tebrik ediyoruz çalışmalarından dolayı. Bizlere de bu fırsatı verdiği için. Ayrıca katılan öğrencilerimize de aynı şekilde onlara da teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu program Türkiye'de iki lisede yapılıyordu. Şu an tek lisede biz kaldık. Diğer lise bırakmış.
Öyle
İstanbul'da bir lise yapıyormuş. Bir iki programdan sonra bırakmış.
mi?
Bakalım bizim ne kadar devam edecek bilemiyoruz. İnşallah daha da devam eder. Bu katılımcılara, tabii katılımcılara bağlı, katılımcılarla olacak bir iş.
Tamam.
İnşallah haftaya farklı bir konuda, farklı bir konuğumuzla yine güzel bir sohbet, söyleşi olur diyoruz.
Evet.
Ve Sevde Nur'u burada uğurluyoruz ve kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür
Bugünkü sohbetinden dolayı.
ederim.
Katılımcılarımızı da onları da çok seviyoruz. Bizi yalnız bırakmasınlar.
Evet,
Sorularıyla, her şeyiyle onlarla birlikte olmak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
kesinlikle.
Hepinize iyi akşamlar diliyoruz ve hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz Sevde Nur.
Görüşürüz hocam.